Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber kaliteli bir soru, güzel, hoş bir soru çözeceğiz. Sorumuz orijinal yayınların A Y T Matematik kitabından olacak. Videoyu durdurun ve soruyu çözmeye çalışın. Biz de hemen soru çözümümüze geçelim. Soruda ikinci mertebeden bir türevin grafiği verilmiş. F türev sıfırın altıya eşit olduğunu söylemiş. Limit h ikiye giderken de bir tane belirsizlik vermiş. Buna göre limitin değeri kaçtır diyor. Burada limitin tanımından gidecek olursak soru bayağı bir uzayacak. O yüzden L'Hopital kullanacağız. L'Hopital'de herhangi bir durum, limit durumunda belirsizlik geliyorsa, sıfır bölü sıfır belirsizliği veya sonsuz bölü sonsuz belirsizliği geliyorsa yukarının türevini ve aşağının türevini ayrı ayrı alırız. <clears throat> O yüzden geleceğim L'Hopital kullanmak için yukarının türevini başlıyorum almaya. Böyle bir ifadede türev alırken önce içinin türevini alırız. Yani üç. Sonrasında kendinin türevini alırız. O da ne olacak arkadaşlar? F türev üç h eksi iki. Eksi diyorum. Aynı şekilde önce içinin türevi. Buradan ne gelecek? Eksi bir gelecek. Eksi bir geldiği için dışarısına artı bir yapar. Sonra içinin türevi yani f türev altı eksi h. Bölü diyorum. Bölüm türevi yapmıyorum. Aşağının türevini farklı şekilde ayrı ayrı alıyorum. Çünkü L'Hopital bunu gerektiriyor. iki h da aşağının türevi gelir. Şimdi burada L'Hopital yaptıktan sonra h yerine artık iki yazarak devam edebiliriz. H yerine iki yazacak olursam üç. Şöyle devam edeyim şöyle. üç çarpı kaç gelecek buradan? F türev dört. F türev dört. Artı yine bir tane f türev dört geliyor. Böyle diyoruz. Aşağıda da dört geliyor. Zaten üç artı birden burada dört tane f türev dört geliyor. Onları sadeleştirecek olursak şöyle. Yukarıda ne kalıyor? F türev dördü kalıyor. Bize de neyi soruyormuş aslında? F türev dördü soruyormuş. Baktığımız zaman f türev dördü bilmiyoruz ama f türev sıfırı biliyoruz ve grafiğe baktığımız zaman da ikinci mertebeden bir türev vermiş. O halde ben ne yapacağım sorusunu burada kendime sormalıyım. Yani ne yaparsam f türev dördü elde ederim. Peki ben buradaki ifadeyi bir integrallesem, integralini alsam, şöyle desek, integral f türev türev x dx dışarı nasıl çıkar arkadaşlar? F türev x diye çıkar mı? F türev x diye çıkar değil mi? Evet. Pekala ben bunu sınırlandırsam, desem ki dörtten sıfıra. O zaman şöyle bir şey olacak mı? dörtten sıfıra. Evet. Bu da ne işte arkadaşlar? F türev dört eksi f türev sıfır. Doğru mudur? F türev sıfırın ben kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Burada altı değerini vermiş değil mi? Evet, altı değerini vermiş. Güzel. Pekala bu integral bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu bir belirli integral mi? Belirli integral deyince alan aklımıza gelecek mi? Evet. Ve sıfırdan dörde diyor. Ben sıfırdan dörde ikinci mertebeden türevinin integralini düşürdüğüm zaman buradaki alanı verir mi bize? Burada bir yamuk var mı? Evet. O halde ben buradaki yamuğun alanını hesaplayacak olursam Burası üç. Burası on. Burası da kaç arkadaşlar? dört. Pekala yamuğun alanını nasıl, nasıl hesaplarım arkadaşlar? on artı üç bölü iki çarpı yükseklik yani h. Buradan sadeleştirecek olursam on üç çarpı iki yirmi altı gelir. Bunun değeri neye eşitmiş arkadaşlar? yirmi altıya eşitmiş. Pekala f türev sıfırın ben kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. altı olduğunu biliyorum. altıya karşıya atarsam f türev dört eşittir otuz iki gelir. Bu da cevabımız olan Ceyhan seçeneğini verir. Bence hoş, güzel bir soruydu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.